Arkadaşlar yeni işime girdim. Oy ne kadar güzel şeylermiş bunlar. Azıcık gezelim. Oo. Neymiş lan? Ne? Aa, hareket eden ayıcıklar, tavşanlar ve kuşlar. Ne güzeller. Ne kadar güzel. Burası tuvalet. Bakmamalıyız. Oo, çalışan bir yer galiba burası. Neyse her yeri inceledim. Burası erkekler. Bu ne? Çok garip bir şey. Oo, agalarla keyif. Burada ne yapıyorsunuz be? Ananı so.
Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün siz
Arkadaşlar dur dur dur. Sus sus sus. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Rüzgar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF COOP oynayacağız Roblox'ta. FNAF 2 oynayacağız. Night 2. Arkadaşlar bir başta böyle bir oyun oynamak istedik size. Sizlere, sizinle.
Çok güzel. Çok güzeldi. Çok yaratıcı.
Aynen.
Herkesin anda ben giriyorum. Giriyorum.
Jumpscare yedim.
Girme girme, dur, oyun dondu.
Dur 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 dur.
Tamam gel.
<laughs>
Evet, oyun bir hep yes.
Anne. Aç işi. Tamam ben sağa bakıyorum. Emir sen sola bak.
Ben sol, Nedim de ortaya bakıyor.
Ben bu arada gıcıklığına kesmeyeceğim.
Nedim bir çık şuraya. Çık. Kamera benim Nedim.
Tamam, o kamera benim değil.
Kaybettik.
Papıtı yap artık.
Yapacağım da bulamıyorum ki papatı neredeydi lan?
12'de olması lazım.
Heh buldum. Aa, 12'de yok.
Jeneratör yapıyorum, jeneratör yapıyorum.
11'de 11'de 11'de. De, Vent'te Chica var. Vent'in birinde Chica var. Soldaki Vent'te Chica var.
Yok.
Sağda, sağda, sağda.
Var var.
Işık bas çek yap.
Dedim butterfly.
Yapmayacağım. Yapayım mı?
Evet, Chica solda, Chica solda, info verin Chica solda.
Sar müzik kutusuna son kez. Soldan mı geliyormuş lan o?
Hı hı, dedim ya ben. Girdi.
Gel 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 gel.
Ne?
Aga
Selman nasıl?
Yakın durduk, yakın durduk, yakın durduk.
He, yakın durdu. Nedim bak şuraya yapayım ben ya.
ya bakıyorum zaten lan. Bonnie sağda, Bonnie sağda.
Evet arkadaşlar. Her bölüm, hatta her video benim başıma bir şey geliyor.
Ay bu çocukta lanet var.
Gelmesi lazım Zelman. Zelman.
Sağda Toy Bonnie var.
Oha.
Biliyoruz. Toy Bonnie deme, Bonnie de.
Gel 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 gel.
Kellesiz seni.
Şimdi gel
Mangle gelecek, çok az kaldı.
Sola bak. Solda da balon boy var.
3 2 1.
Hello. Ya.
Lan gelmiş.
Hello yapınca geliyor, hello yapınca geliyor, hello yapınca geliyor.
Dedim sana 3 2 1. Ama Mangle gelmiyor.
Ortadan Toy Freddy geliyor.
Ok, sıkıntı olmaz ama.
Sağdan Toy Chica.
Kanka şu Mangle var, nereye geliyor? Kanka gelecek mi artık ha?
Korkutuyor, gidecek şimdi geri doğru. Sen Emir çekil kanatını. Kanatından, kanat hitbox'ından.
Aa, Toy Chica sana, Toy Chica sana.
Aa!
Ha, combo yiyoruz. Git tık tık tık.
Puppet.
Puppet'ı aldım az önce, merak etme. FNAF 2 Pro oğlum. FNAF 2 Pro'su var yanında.
Ok, ben de şey geldi. Mangle. Kellesiz ya. Bunun kollarından olmuş yani şeyin iskeletine.
6 AM olmak üzere.
Bunun iskeletine.
Sola bak, Chica'ya bak.
Balon boy harekete geçti.
Al bir şey olmaz.
Ben alçak.
Toy Bonnie sağda, Toy Bonnie, Toy Bonnie solda.
Yine etrafımızı sardılar.
Önünüz boş.
Hangisi ilk başta gelecek?
Geldi, Chica, Chica.
Geldi geldi, çıkar.
İkisi de geldi.
Bir de geldi.
Tam bir şey olmaz.
Bu zıplamaya başladı.
Ha, kaçıyor.
Oğlum sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Emir gel. Emir gel, kaçıyor Emir.
Kaçıyor kaçıyor.
Ana.
Daha yeni sizin ofise gitti.
Selman'a ne verdi acaba?
C.
B. Nasıl sana C de verdi, bana B verdi? Ha, B daha iyi değil mi? A, B, C sistemi.